üç D'nin bir videosuna daha hoş geldiniz. Ee, bugün Minecraft bir nokta beş nokta bir serverlar için hack göstereceğim. Multiplayer. Gördüğünüz üzere sunucudayız. İlk başta kendi chest'im üzerinde yapacağım. Ama diğer chest'ler için de oluyor. Fakat bazı sunucularda engelli. Bildiğiniz üzere bir nokta beş nokta bir ile Hopper geldi. Ve bu Hopper chest'lerden item aktarıyor. İsterseniz size kilitli olsun, isterseniz başka birine kilitli olsun. Ee, başka birine kilitli olsun. Oha, hava karardı. Neyse. İsterse başka birine kilitli olsun. Ee, ne diyecektim ya? Ha. Chest'ten item aktarabiliyorsunuz. Örneğin buraya ben kendim chest yaptım. Çünkü bulamadım. Hani şöyle şöyle koyalım itemleri. Şey bulamadım. Ee, nasıl söyleyeyim? Ha, unuttum adını ya. Chest bulamadım etrafta. Araştırdım araştırdım. Chest yoktu. O yüzden kendi chest'imi yapayım dedim. Multiplayer bir sunucudayım. Hatta bir nokta beş nokta bir. Aha. Ya neyse. Ee, ben hemen videoyu durdurup giriyorum. Özür dilerim arkadaşlar. Yeniden geri geldim. Ee, oyundan attı spamdan dolayı. Çok kısa yapacağım bir videoyu hemen yüklemek için. bir nokta beş nokta bir Hopper ile yapılan dupe, yani bug, yani hack bir nevi olarak geçiyor. Yani chestleri sömürebilirsiniz, arkadaşlarınızın chestlerine ve benzeri. İsterseniz başka birine kilitli olsun sö-, sömürebilirsiniz. Hopper'ı tabi claimsiz ve V G'siz bir alanda olmanız gerekiyor. Burası mesela V G'siz. Zaten genelde hani warp ormana falan çat diye direkt koyuyorlar, yerin dibine falan bakarsanız. Araştırırsınız işte, neyse. Hopper'ı koyuyorsunuz. Gördüğünüz üzere. Chest'in içindeki itemler böyle buraya yavaş yavaş aktarılıyor. Bakın gidiyor. Teker teker gitti. İşte bunun gibi aynen. Ee, olay budur arkadaşlar. Video bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bu arada küçük bir duyuru yapayım. Ne zamandan beri video gelmiyor. Bunun farkındayız. Çünkü sınavlar dönemi, e, falandı filandı. Aslında video çekiyoruz. Fakat, e, video yükleyemiyoruz. Çünkü benim upload, upload hızım, e, düştü. Fakat mesela günlerden yirmi sekiz Nisan iki bin on üç Pazar diyor. bir Mayıs'tan sonra, yani pazartesi gününden sonra, yok yok pazartesi değil, salı, çarşamba gününden sonra videoların hepsi teker teker gel, gelecektir. Hepsini yükleyeceğiz çünkü hemen kota yenilendiği için. Neyse, video çok uzun olmasın. Burada bitiriyorum. Ee, görüşmek üzere.